Model Uçak Atölyesi'nden herkese merhaba. Daha önce Bambino modelini yapmıştım. Bugün hava şartları çok iyi. Modeli denemek için ee, dışarıya çıktım. Elimde iki tane winder var. Bunun yapımını da göstermiştim size. Ee, bir olta e, mekanizmasından yapmıştık bunu ve e, orijinal bir winder var. E, bu e, bire on, yani bir tur çevirdiğinizde on tur lastiğinizi kuracak. Bu ise bire beş, bir tur çevirdiğinizde lastiğinizi beş tur kuracak. E, model içerisinden standart bir lastik e, çıktığını söylemiştim. Ben farklı bir lastikle deneyeceğim bunu. Bu lastikleri de e, modellerinizi yapmaya başlayınca e, daha iyi performans istediğinizde edinebilirsiniz. E, bu lastik kurma mekanizmasını nasıl yaptığımızı da merak ediyorsanız ve izlemek istiyorsanız buradaki linke tıklayabilirsiniz. E, ben modeli kurmak için birinden yardım aldım. E, bu şekilde tutmasını sağlayabilirsiniz arka taraftan, kanca tarafından ve ön taraftan, ama fakat lastiğin boşta kalmasına dikkat edin. E, kendi yaptığım winder'la kuracağım şimdi. Yani lastik e, sarma kurma mekanizmasıyla kuracağım bu modeli. E, taktık ve lastiğimizin boyundan bir buçuk kat geriye doğru gidiyorum ve yavaş yavaş çevirmeye başlıyorum. Sayarak yapıyoruz, yapalım bu işlemi. yüz tur kurdum. Yani beş yüz tur çevirdi lastiği. Ee, bir iki yüz elli daha e, tur çevirmesini istiyorum. yirmi beş daha kuracağım. Toplamda yedi yüz elli tur yapmış olacak. Ve kurarken öne doğru yavaş yavaş gidiyorum. Lastiği çok zorlamamam gerekiyor. Ee, zaten hissedersiniz sizi zorladığını lastiğin. Çok zorlayıp lastiği patlatmayın. Modelimiz şu anda uçmaya hazır. Hava da çok güzel. Bakalım modelimiz nasıl bir tepki verecek uçuşa.
Şimdi yeni bir lastik e, hazırlayacağım. O yüzden mutlaka e, dışarı çıktığınızda yanınıza e, malzemelerinizi alın. Kullanabileceğiniz malzemelerinizi alın. Az önce e, uçurduğum lastik iki onda dört kalınlığındaydı. Bu lastik e, iki milim kalınlığında bir lastik. Şimdi bunu deneyeceğim. E, yeni bir lastik hazırladım. E, bunu bir miktar rodajlıyorum. Yani esnetiyorum. Isınmasını önlemek ve daha rahat kurabilmek için esnettim bir miktar. Arkadaşımın da yardımıyla bu lastiği kuracağım tekrar. Lastik boyundan, modelimizin lastik boyundan bir buçuk kat geri gidiyorum. yüz oldu. Ee, bir önceki uçuşta yedi yüz elli kurmuştum. Şimdi bin kuracağım. Tepkisini görmek istiyorum. Beni biraz zorladığını hissediyorum lastiğin. Çok daha fazla zorlamayacağım. Kopabilir. Evet, gayet güzel süzülüşü ve dönüşü. Çok keyifli bir uçuş oldu.